Herkese merhaba. Tekrardan birlikteyiz. Yine piyasanın düşmekte olduğu bir güne denk geldik. Bu videoda sizlere CoinMarketCap avatarımızı nasıl değiştireceğimizi anlatacağız. Yeni özelliklerinden biri. Şurada gördüğünüz gibi giriş yaptıktan sonra View My Profile diyor. Buradaki kısımda da Edit Avatar diye bir alan var. Buradaki Edit Avatar diyerek avatarlarınızı burada mevcut ikonlarla değiştirebilirsiniz, logolarla. İşte birçok çeşit var. Dilerseniz bu şekilde bir seçim yapabilirsiniz veya şöyle CoinMarketCap'in standart olan avatarsız da diyebileceğimiz ikonu da seçebilirsiniz. Diyelim ki ben bunu seçtim. Eski haline döndürmek istiyorum. Zaten ilk bu halde geliyor. Kaydet dediniz ve bu artık sizin avatarınız oluyor. Şöyle geriye alayım. Tabi sadece avatarlar bununla sınırlı mı? Go to Rewards page'e tıklıyorum. Burada belli elmas karşılığında avatarlar satılıyor. İşte şurada Shiba Inu'nun, Shiba projesinin, Doge'nin suratının olduğu bir yüzünün olduğu demiş. 100 elmasa satılıyor. 77 bin, 78 bin adet kalmış. Şurada Apep, Kripto Pepe şeklinde. Ben Lambo işte, ay yoksa Lambo da yok gibisinden. Burada stabil paralara bir küfür var. Fiyat paralar, stabil paralarla ilgili yakıyorlar. Onunla ilgili bir avatar. Elon Musk'ın avatarı, Binance'in CEO'sunun, CZ'nin avatarı gibi avatarlar var. Bunları da dilerseniz alıp şöyle mesela Redeem Now dediniz, aldınız, artık buradaki kısma geldiniz. Buraya gelmiş oluyor. Buradan da seçip artık o avatarı kullanmaya başlayabilirsiniz. Bu arada kaydetmemişiz galiba. O yüzden şey düzelmemiş. Buraya da hem o alandan hem de şuradan Diamonds'a tıklayıp şuradaki ödüller kısmına gelip Redeem Rewards kısmına bakabilirsiniz. Şurada Hide Sold Out Items derseniz burada kalan olanları, yani hala bitmemiş satışta olanları görürsünüz, ödülleri. Şu My Rewards var mesela alabildiklerimiz şuradaki kısımda. Ben mesela bunları almışım. Bunları vesaire kontrol edebilirsiniz. Avatar kısmı böyle. Satın alıyorsunuz. Avatar kısmına gidiyorsunuz, seçiyorsunuz ve kullanıyorsunuz. Dilerseniz bu şekilde kendinize bir avatar belirleyebilirsiniz. Şurada Diamond Leaderboard kısmında avatarlarınız da gözükür. Dereceye girerseniz. İşte 5080 ile birinci sırada Hold ikonlu bir kullanıcı varmış gibi siz de avatar kullanımına başlayabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.